Bir tweet attılar. İspanya Savunma Bakanlığı. Doğru mu? Bırak. Bir tweet attılar. Tweet enteresan. Hem görsel açısından enteresan hem tweetteki kullanılan ifade açısından enteresan. Şimdi tweet'in görselinde ve daha sonra bunu sildiler. Gelen tepkiler üzerine. Tweet'in görselinde arkadaşlar baya baya böyle e, zırhlı e, araçlar var. Ve İspanya Savunma Bakanlığı diyor ki İskenderun'a gelmişler. Keşif görevlerine başlamışlar. Efendim, keşif görevlerine başlamışlar. Yani şimdi bakın bu askeri terminolojide böyle bir keşif görevi falan böyle ee, hani böyle yardımlarda mardımlarda kullanılan bir şey değil. Askeri personel olarak. E tabii çok ciddi bir tepki geldi. Yani neyin keşfini yapıyorsunuz ya? Hayırdır yani oraya gelmişsiniz bilmem kaç yüz tane asker. Evet. Şimdi bakın. Bu resmi hesap değil mi? Evet. Bu şimdi gördüğünüz ee, Savunma Bakanlığı'nın yani İspanya Savunma Bakanlığı'nın resmi hesabından yapılan e, açıklama. Bunu İspanyolca dilinden çevirdiğiniz zaman ne diyor? Evet. Çık yukarı. Evet. Çık çık biraz dursun bir. Evet. Estado Mayor Defensa diyor. Yani işte İspanya Savunma Bakanlığı diyor. Evet, gelelim. Bunun e, açıklamasında ne diyor? Amfibi Havacılık grubuna bağlı deniz piyade personeli e, İskenderun'da keşif devriyelerine başlıyor. Bu zor günlerde tüm dayanışma ve desteğimizi Türkiye'ye vermeye devam ediyoruz diyor İspanyollar. Bunu attılar bu tweet'i arkadaşlar. Evet, böyle de bir video da yayınlandı. İzleyelim. Bak bak bak, baya baya bunlar ya zırhlı personel taşıyıcı yani ha. Z P T bunlar. Yani bunu şey diye düşünmeyin hani yok bu başka bir yerdendir vesairedir bu görüntüler falan değil. Yani bunu çünkü İspanya Savunma Bakanlığı yayınladı arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, zaten bakın arkadan geldi. Gördüğünüz gibi şey işareti böyle bir e, can canlı e, işaretle birlikte yani o resmi makama ait olduğuna dair işaret de geldi. Bu İspanyolların araçları keşif devriyesi atmışlar. Keşif devriyeleri başlıyoruz diyor yani. Ee, daha sonra tabii ortalık karıştı arkadaşlar. Çarşı pazar karıştı. Ya zaten milletin canı burnunda. Ya hayır, İspanyollar da bunu ne demeye atmışlar, nasıl atmışlar bu tweet'i? Onu da anlayabilmiş değilim. Böyle görüntü mörüntü. Yani Şimdi bakın burada çok, bakın bir, iki, üç, dört, beş daha var, bayağı var yani ileriye doğru ee, araçlarla. Yani bu enteresan işler oluyor yani ha. Amerika uçak gemisi gönderiyorum diyor. İspanyollar çıktık devriye atıyoruz diyor. Bizim iktidar İskenderun'a şeye e, Hatay'a neredeyse hiç girmiyor falan. Bakın arkadaşlar, bu özellikle Hatay mevzusunun üzerinde özellikle durun. Sizler de sosyal medya hesaplarınızda vesaire takipçi olun. Bize olacağız, takipçisi olacağız. Hatay e, hepimizin şahsi meselesi. Yani bu çok önemli. Bu, bakın bu adamlar buralara çıkıyorlar. Bölge, nereye devriye görevi atıyorsunuz? Hayırdır ya? Devriye keşif, şey, keşif devri, devriyesi atıyormuş. Sonra tabii ortalık dediğim gibi karıştı. Çarşı pazar karışınca ne oldu? İspanyollar bu tweet'i sildi. Arkadan bizim Milli Savunma Bakanlığı tweet attı değil mi? Hemen onu verelim. Hemen onu verelim. Şimdi bakın. İspanya Milli Savunma Bakanlığı bunu yayınladı. Gösterdik, sildi tabii daha sonra. Bizim Milli Savunma Bakanlığı ortalık karışınca attığı tweet'e bak. Diyor ki İspanya ordusunun deprem bölgesinde devriye görevi yapması söz konusu değildir. Bu konudaki bilgiler gerçek dışıdır. İspanyol askerler sadece arama kurtarma yardım dağıtımı ve Sahra Hastanesi kurulumu için destek olmuşlardır. Peki şimdi ben ikisini yan yana bir verebilir misin? Beni al abi. Bir, iki, ikisini yan yana ver. Bakın arkadaşlar burası da, bu da resmi hesap. Estado Mayor Defensa, yani İspanyol Savunma Bakanlığı diyor. Resmi hesap. Paylaşım ortada. Ne diyor? Amfibi Havacılık grubuna bağlı deniz piyade personeli İskenderun'da keşif devriyelerine başlıyor. Videoda çakmış altına. Bizim Milli Savunma Bakanlığı ne diyor? Saat iki on ikide öğleden sonra İspanya ordusunun deprem bölgesinde devriye görevi yapması söz konusu değildir. Tabii ortalık karışmış. Bu ıı, arkadaşlar şimdi birisi yalan söylüyor bunlar. Değil mi Burak? Yani ya İspanya Savunma Bakanlığı yalan söylüyor ya da bizim Milli Savunma Bakanlığı yalan söylüyor. Yani ikisinden birinin bir yalan durumu var ortada. Bu arada şöyle bir durum varsa onu da söyleyin arkadaşlar. Şimdi e, şuradaki bir ana, e, Google Translate değil de ana mesajı bir gösterebilir misin? İspanyolca olan mesajı Burak.
Yani tek tek çıkar e, hani e, tek çıkar yol kalıyor yani. İki tarafın birden yalan, hani ikisinden birinin yalan söylememesi için. Çık yukarı çık, orijinal hani şeyi metni görelim. Ha, şimdi mesela İspanyolca bilen bir dostumuz bunu bize e, tercüme eder ise mesela de, e, tek çıkar yol şu çünkü e, işte bu Google Translate'teki te, doğru mu tercüme başka bir anlamdadır. E, dolayısıyla hani oradaki e, oradan bir hani keşif devriyesi vesaire manası çıkmıyordur da e, şeyi farklı hani Google Translate'ten kaynaklı bir yanlış anlaşılma olmuştur. Bunun dışında kalan hiçbir ihtimal yok. Yani ya bizim Milli Savunma Bakanlığı yanlış söylüyor, yalan, yalan söylüyor, ya İspanyol Milli Savunma Bakanlığı yalan söylüyor ki İspanyollar bir de bununla ilgili ciddi bir şey yapmışlar adamlar yani. Orada zırhlı personel taşıyıcının maşının ne işi var abi ya? Arama kurtarma, yardım dağıtım, Sahra Hastanesi kurulumunda zırhlı aracın hani e, ne işi olduğunu ben çözemedim. Değil mi? Normalde askerler iner sahaya falan, hani yardımcı olurlar, alanda bulunurlar vesaire ama bunlar bildiğin e, şey zırhlı araç. Çok enteresan. Mustafa diyor ki bu araçlar askeri operasyonel araçlar, bunlardan yardım aracı olmaz. Bu araçları kabul edeni de sorgulamak lazım. Sonra Millennium Challenge komplocularının işi üf saçmaladınız diyorlar. Her askeri personel bilir bu araçların kullanım amacını. Askerliğini yapanlar da beyni varsa az çok fikir yürütür demiş. Apollina diyor ki o dolmuş hikayesini Twitter'da okumuştum farklı yerde demiş.